Anladım demeniz yeterli arkadaşlar. Evet, toplantının kaydı tutuyoruz. Bu toplantının kaydını tekrardan izlemek istediğinizde size davet eden arkadaşlarımızdan izle isteyebilirsiniz. Fatih Bey, toplantı zaten kaydını alıyoruz. Size servis ediyoruz, merak etmeyin. Evet, bugün mağazasını yeni alan arkadaşlarımız için, mağaza sahiplerimiz için gerçekleştirmiş olduğumuz ilk eğitim var arkadaşlar. Yol haritası, mağazamı aldım ve bu saatten itibaren nasıl kazanca gidebilirim? Aslında tamamen adım adım bunu görmüş olacaksınız. Hemen vakit kaybetmeden eğitime başlayalım arkadaşlar. Evet, mağazanızı aldığınız andan itibaren arkadaşlar sürekli gelir elde etmekle ilgili üç aşamalı bir e, yolculuğa çıkacaksınız. E, sürekli kazançtan neyi kastediyoruz? Rastgele satışlar değil de bugün mağazanızı aldınız, yarın satış yapıp bir, bir, bir miktar para kazanabilirsiniz. Ama düzenli ve sürekli gelir elde etmek bir sistem kurmaktan ve aslında e, uygulayacağınız garantili bir yoldan geçer. Bunu nasıl yapacağınızı göreceksiniz. Bu sürece giderken arkadaşlar hiç aceleci davranmanıza gerek yok. İlk önce kırmızı ışık aslında bizim için uyum sağlama gibi. Buraya bir oryantasyon süreciniz olacak. Geleceksiniz ilk başta kim ne satıyor, nelerle ilgileniyor falan. Bunları gözlemleyeceğiniz bir zaman dilimi olarak düşünebilirsiniz. Sarı ışık hazırlık aşaması, aynen trafikte olduğu gibi arkadaşlar. Burada biraz sonraki eğitimde anlatmış olacağımız konuları uygulamaya başlayacaksınız. Yeşile geldiğiniz andan itibaren de hız kazanacağınız ve artık hiç kimseye ihtiyaç olmadan kendi paranızı kazanıp gelir elde edebileceğiniz bir pozisyona taşıyacağız inşallah kısmet olursa. Evet, stoksuz ticarete adım attınız ama bu işin avantajlarından haberdar mıyız arkadaşlar? Bu iş gerçekten akıllıca bir iş mi? Akıllıca bir iş için girişim mi yaptınız? Bunu isterseniz gelin bir madde madde sıralayalım. Büyük bir yatırım yapmadınız arkadaşlar. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Çok küçük bir paraya, bedeli gerçekten çok büyük gelirler elde edebileceğiniz bir iş kurmuş durumdasınız şu an. Hatta şu kadar iddialı da söyleyebilirim. Bugün ödemiş olduğunuz rakamı her gün kazanabileceğiniz bir iş kurdunuz. Çünkü şu an biz de bunu gerçekleştiren mağaza sahipleri olmaya başladık. Buradaki önemli olan nokta sizin bu işe bakış açınız. Yani bu işi ciddiye almanız çok önemli. Çünkü insanlar genellikle ödedikleri bedele göre işlere değer biçtikleri için, küçük bir bedel ödediği için genellikle şey de yapmayabilir. Yani bunu e, geçiştirebilir. Onun için geçiştirmeyin. İşi ciddiye alın. Gerçekten ciddi bir iş. Diğer bir taraftan hiçbir risk barındırmıyor arkadaşlar. Nasıl risk barındırmıyor? Çünkü siz ürünü satın almıyorsunuz. Herhangi bir şekilde ürüne para bağlamayacaksınız. Dolayısıyla ürün elde kaldı, modası geçti, depoydu, stoktu, kiraydı, personel gideriydi, genel gider maliyetleriydi. bir T L bile masrafınız olmayacak. Ticarette bu karşınıza kolay kolay çıkacak bir imkan değil arkadaşlar. Çünkü bir yerde ticaret varsa aynı zamanda kar ve zarar da kardeştir denir. Burada böyle bir kardeşlik olmadığını göreceksiniz. Sadece kazanç elde edeceğiniz bir iş kurdunuz.
Ve çok keyifli bir iş, işe adım attınız arkadaşlar. Fiziksel bir ofis veya mağazaya ihtiyacınız yok. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde çalışma özgürlüğünü elde etmiş olduğunuz bir işten bahsediyoruz. Ama bu yan gelip yatacağınız anlamına gelmiyor. Bu işin de bir dinamiği var. Bu işe de bir zaman ayırmanız lazım ve ama bunu keyifli yapıp gerçekten istediğiniz gibi zamanınızı ve e, mekanı kendi seçebileceğiniz şekilde bir özgürlük tanıyor. Yönetim ve takibi kolay. Bizim sunmuş olduğumuz en önemli avantaj bence bu. Siz burada mağazayı aldığınız andan itibaren sadece satış yapmakla ilgileneceksiniz arkadaşlar. Onun da büyük bölümünü sosyal medyadan, yani her gün kullanmış olduğunuz bu sosyal medya kanallarından yapacaksınız. Birazdan göreceksiniz nasıl yapacağınızı da. Onun dışında ürün satılmış, paketlemeymiş, faturasının kesilmesiymiş, kargosuymuş, müşteri takibiymiş, iadesiymiş. Bunların hepsini platform sizin adınıza yapıyor. Sizin bunlarla ilgili ruhunuz bile duymuyor arkadaşlar. Böyle kazanç elde edeceğiniz bir deneyim bekliyor sizi. Evet, birazdan bir eğitim göreceksiniz arkadaşlar. Bu eğitim aslında detay eğitimin bir tanıtımı gibi eğitim düşünebilirsiniz. Yani size biz sadece birazdan göreceğiniz yarım saatlik eğitimi sunmuyoruz. Tam otuz saatlik bir detay eğitim sunacağız. Buradaki anlattıklarımızı adım adım nasıl uygulayacağınızla ilgili bir eğitim görmüş olacaksınız ve bu eğitimi size ücretsiz vereceğiz. Peki bu eğitimi tamamlarsanız siz hangi yetkinlikleri kazanacaksınız? Bir bakalım arkadaşlar. Bir, doğru e-ticaret yapmayı öğreneceksiniz. Rastgele değil, kulaktan duyma, YouTube'dan seyretme değil, doğru e-ticaret yapmanın tüm adımlarına hakim olacaksınız. Doğru e-ticaret yapmanın ilk adımı doğru tedarikçi, doğru imalatçı, doğru firmayı seçmek. Doğru tedarikçi seçimi nasıl yapılır? Detay eğitimde biz size bunu vereceğiz. Diğer bir noktası, para kazanacağınız ürünleri nasıl seçersiniz? Öyle herkesin sattığı değil de direkt hiçbir şekilde böyle çok e, gizli kalmış alanlarda çok niş ürünleri nasıl bulup bunlarla ilgili nasıl gelir elde edebilirsiniz ve yüksek paralar kazanabilirsiniz, bunları göreceksiniz. Ve en çok merak ettiğiniz konuyu, ben müşteriyi nereden bulacağım? Evet arkadaşlar, elinizin altında müşteri kaynıyor ve siz aslında burada her gün müşterinin olduğu yerde zaman geçiriyorsunuz. Bunlar da birazdan eğitimde de göreceksiniz. Özellikle de sosyal medya kanalları. Facebook, Twitter'ı, TikTok'u, Instagram'ı, YouTube'u, aklınıza ne geliyorsa istemediğiniz kadar müşteri var ve bu müşterileri mağazanıza nasıl çekeceğinizi arkadaşlar bu eğitim size göstermiş olacak. Ve bu eğitimde parayla bile satın alamayacağınız bir yetkinlik kazanacaksınız. Nedir o arkadaşlar? Hiç kimseye bir şey satmayacaksınız. Hiçbir müşterinin peşinden koşmayacaksınız arkadaşlar. Müşteri sizin peşinizden koşacak. Kulağa çok sihir gibi geldiğini biliyorum ama birazdan göreceksiniz. Siz müşteri arayan değil, satın almaya hazır müşterilerin gelip sizi bulacağım e, mekanizmaları kurmayı ve cep telefonunuzun bir müşteri mıknatısına dönüştüğünü görmüş olacaksınız, şahit olacaksınız. Bu eğitimleri tamamladığınızda arkadaşlar. Bunlarla ilgili de sorularınız varsa direkt şimdiden sorabilirsiniz. Soru cevap kısmında cevaplayacağım.
Evet, şimdi gelelim eğitimimize arkadaşlar. Peki bu eğitime geçmeden önce bu eğitimin garantisi var mı? Bu eğitimi daha önce kullanıp da başarı elde etmiş olanlar var mı arkadaşlar? Arkadaşlar bu eğitim sıradan bir eğitim olarak karşınıza çıkmadı. İlk önce bununla ilgili bir çalışma yapıldı. Bu çalışmanın sonucunda kazançlar elde edildi. Ve buradaki anlatılan her şey size adım adım örnek mağazalarda uygulandı ve bu uygulamaların sonucunda bu eğitim doğdu. Bu eğitimi biz iki çocuklu bir ev hanımının üzerinden arkadaşlar mağazasının üzerinden oluşturduk. Ve şu an itibariyle bir milyon yedi yüz bin T L cirolara gelmiş bir mağazadan bahsediyoruz. Ve burada günlük cirolarını görüyorsunuz. Bunlar zaten aldı başını gitti daha sonradan.